İyi akşamlar Türkiye. Bugün 1 Aralık Çarşamba. Ana haber bültenimize sizin için seçtiğimiz öne çıkan haber başlıklarıyla başlıyoruz. Milyonlarca emekçinin merakla beklediği 2022 yılı asgari ücretinin belirleneceği toplantının ilki bugün yapıldı. Çalışma Bakanlığı işçi ve işverenin önüne bir anket koydu. Bakan Bilgin yaptıkları araştırmada patronların beklentisinin 3500-3750 lira arasında olduğunu, en büyük artış beklentisinin ise %37 olduğunu belirtti. Doktorlara zam Meclis Genel Kurulu'nda kabul edildi. Pratisyen hekimlerin maaşlarına 2500 lira, uzman hekimlere ise diş hekimleri dahil olmak üzere 5000 lira ek gösterge zammı yapılacak. Milli Eğitim Şurası 7 yıl aradan sonra sarayın gölgesinde toplandı. Milli Eğitim Bakanlığı'nın yalnızca birebir temsilci istediği Eğitim Sen ve Eğitim İş Sendikalarının katılmadığı şurada, ataması yapılmayan öğretmenler Covid-19 kapsamında okullarda alınan önlemler, eğitimde fırsat eşitsizliği, eğitime erişim sorunları gibi yakıcı konularsa gündemde yok. Türk lirasının değer kaybı devam ederken Merkez Bankası aylar sonra ilk defa piyasaya doğrudan müdahale etti. Rekora giden döviz kuru müdahaleyle kısa süreli 12,47 liraya kadar geriledi ancak yeniden 13 liranın üzerine çıktı. Partili Cumhurbaşkanı Erdoğan grup toplantısı çıkışında dolar ve enflasyon çıkar da düşer de diye konuştu. Partisinin grup toplantısında konuşan AKP'li Cumhurbaşkanı Tayyip Erdoğan, faiz kararına ilişkin CHP lideri Kemal Kılıçdaroğlu'nun düşürün dediği eski bir videoyu partililere izletti. Muhalefetin faiz düşürüldüğü için tepki göstermesini eleştirdi.
Ya aslında bunlar zaten faizci. Bundan şüphe var mı?
Erdoğan'a sosyal medya hesabından yanıt veren Kılıçdaroğlu ise "Oynat Uğurcuğum Erdoğan, her toplantısına Bay Kemal videosuyla başlıyor. Kendi yarattığı rezaleti gizlemek için sürekli 50 yıl öncesini anlatıyor. Tamam Erdoğan, anladık, gaz yağı alamadık" açıklamasını yaptı.
Güveni kaybeden bir iktidarın Türkiye'yi sağlıklı yönetme şansı yoktur.
Konuşmasında yüksek faizden ne kadar rahatsız olduğumu cümle alem bilir diyen Erdoğan, siyaseten en riskli ama ülkemiz için en doğru planı yaptık iddiasında bulundu.
Kur dediğin bugün artar, yarın düşer.
Enflasyon dediğin bugün artar, yarın düşer.
Kurdaki ve fiyatlardaki yükselişin yeni politikayı engelleme girişimlerinden kaynaklandığını öne süren Erdoğan, Merkez Bankası'nın döviz satımına ilişkinde böyle müdahale etmesi gerekiyorsa yapar ifadelerini kullandı.
Düşük kurla ülkemizi ithalat cenneti haline dönüştürmek isteyenlere geçit vermeyeceğiz.
Ekonomimizin Sayın Erdoğan ile imtihanı geçtiğimiz haftada hız kesmeden devam etti.
İYİ Parti Genel Başkanı Meral Akşener, partisinin meclisteki grup toplantısında konuştu.
Faiz sebep, enflasyon neticedir demeye devam ediyor.
Akşener, Partili Cumhurbaşkanı Tayyip Erdoğan'ın katıldığı bir programda ekonomi politikası ile ilgili açıklamaları sonrası dolar kurunun yeni bir rekor görmesini eleştirdi.
O cahilce konuştukça dolar zıplıyor. O cahilce konuştukça enflasyon artıyor. O cahilce konuştukça olan her zamanki gibi milletimize oluyor.
İYİ Parti lideri MHP Genel Başkanı Devlet Bahçeli'ye de yanıt verdi.
Utanmadan salon basma peşindesiniz. Millet sizden memleketi içine düşürdüğünüz durumun hesabını vermenizi bekliyor.
Başından beri Suriye politikasındaki tutarsızlığa.
HDP eski milletvekili ve Kars eski belediye başkanı Ayhan Bilgen yeni bir siyasi hareketin içinde olduğunu, Aralık ayı içerisinde yeni oluşumu deklare edeceklerini söyledi.
Neredeyse bütün mahallelerimizin talepleri var ama
BBC Türkçe'ye çalışmaları ile ilgili açıklamalarda bulunan Bilgen, bunun 2023'te gerçekleşmesi durumunda gelecek seçimlere yetişecek bir siyasi partiye dönüşebileceğini belirtti.
Makineler geldi mi? Tamam.
Siyasi hareketin içinde farklı partilere mensup isimlerin olduğunu söyleyen Bilgen, HDP içinden bir fraksiyon gibi bir şey hedeflemiyoruz. Kürt sorunu da tabii en belirleyici sorunlardan biri olduğu için önem veriyoruz. Ama buradan ibaret bir siyasetin Kürtlerde de çok karşılığı olduğunu düşünmüyoruz, dedi.
Savunduğunuzu niye Suriye'de savunmuyorsunuz?
O da olacak. 3600.
Destek kaybetmeye devam eden AKP'li Cumhurbaşkanı Tayyip Erdoğan'ın asgari ücretle başlayan vaatleri devam ediyor. Salı akşamı bir televizyon programında yarından önce böyle bir şey açıklarsak komisyonun ciddiyetini kaybetmiş oluruz diye konuşan Erdoğan, partisinin grup toplantısı çıkışında gazetecilerin sorularını yanıtladı. Asgari ücrete çok çok fevkinde bir artış geleceğini söyledi.
Biz halkımızı ezdirmeyeceğiz.
Erdoğan, pratisyen ve uzman hekimlerin maaşlarını da 2500 ile 5000 lira arasında zam yapılacağını ifade etti.
5000, 2500 tür zamlar geliyor.
Emeklilik.
İşte bunlar hepsi emekliliğe yansıyacak zaten.
Sarayda yapılan 20. Milli Eğitim Şurası açılışında konuşan Erdoğan, Öğretmenlik Meslek Kanunu'nun yakında meclise sunulacağını, kanun teklifine göre sınavda başarılı olan uzman öğretmenlerin 1000 lira, baş öğretmen olarak tanımlanacak 10 yıllık uzman öğretmenlerin ise 2000 lira fazla maaş alacağını söyledi.
10 yıllık uzman öğretmenler eğitimlerini tamamlayıp sınavda başarılı oldukları takdirde baş öğretmen unvanıyla görev yapıyor. Yine bu öğretmenlerimize ilave bir derece verecek. Ayrıca maaşlarında da 2000 lira artışa gideceğiz.
Partili Cumhurbaşkanı birinci derecede öğretmenlere 3600 ek göstergenin de kanun teklifinde yer alacağını belirtti.
Doktora yapmış öğretmenlerimiz ise bu sınavdan muaf.
Evet kıymetli hanımefendiler, beyefendiler, 20. Milli Eğitim Şurası.
7 yıl aradan sonra toplanan Milli Eğitim Şurası saraydaki açılış töreniyle başladı. Eğitim Sen ve Eğitim İş Şura'yı protesto ederek katılmayacaklarını açıkladı.
Milli eğitimimiz, eğitim camiamız
3 Aralık'ta sona ermesi planlanan şura kapsamındaki ihtisas komisyonlarının toplantıları ise Ankara'da 5 yıldızlı bir otelde düzenlenecek. Milli Eğitim Bakanlığı'nın yalnızca birer temsilci istediği Eğitim Sen ve Eğitim İş Sendikalarının katılmadığı şurada, ataması yapılmayan öğretmenler Covid-19 kapsamında okullarda alınan önlemler, eğitimde fırsat eşitsizliği, eğitime erişim sorunları gibi yakıcı konularsa gündeme alınmayacak.
Onlar atanamayan öğretmenler atanamadıkları süreç içinde ücretli öğretmen.
Öte yandan gerici vakıf ve derneklerle Diyanet İşleri Başkanlığı'nın 4-6 yaş Kur'an kurslarının zorunlu eğitimden sayılması önerisinin de iktidara yakınlığıyla bilinen Eğitimciler Birliği Sendikası Eğitim Bir Sen tarafından şuraya taşınacağı konuşulanlar arasında.
Cezaya ya da mükafata.
Hafızlık eğitimi veren okulların sayısının artırılması, İmam Hatip okullarının akademik başarısı için kaynak ayrılması ve her okulda mescit bulundurulması önerisi de iddiaya göre şurada tartışılacak konular arasında yer alacak. Bununla birlikte açılış töreninde konuşan Partili Cumhurbaşkanı Tayyip Erdoğan'ın günümüzün öğrencilerini dünün öğrencileri gibi eğitmeye, yetiştirmeye kalkarsak istikbalimizin elimizden kayıp gitmesine mani olamayız sözleri de şura ile ilgili iddiaları doğrular nitelikte.
dünün meselelerinden yola çıkarak bir ufuk kazandıramayız.
Konuyla ilgili sol TV açıklamalarda bulunan Eğitim Sen Genel Başkanı Necla Kuru ise Şura'nın demokratik katılımla gerçekleşmediğini belirterek parasız bilimsel ve laik eğitimin ciddi bir tahribata uğradığını ifade etti.
Derslerde açlıktan bayılırken Milli Eğitim Şurası 5 yıldızlı otellerde yapılıyor.
Eğitim ve bilim emekçilerinin sendikalarının temsiliyeti sınırlı tutuluyor ve velilerin örgütlerinin ise temsilcileri yok. Eğitim demokratik ve katılımcı olmadığı için şurada eğitimin sorunları ve çözüm önerileri demokratik bir ortam yaratılarak konuşulmuyor.
Şimdi bir süredir biliyorsunuz Sol Parti olarak
Çorum'da partisinin merkezi bildirisini dağıtan Sol Parti Başkanlar Kurulu üyesi İlknur Başer'e iki ayrı soruşturma açıldı.
7 Kasım'da
Ankara'da polis merkezinde ifade veren Sol Parti Başkanlar Kurulu üyesi İlknur Başer, suçlamaları kabul etmediğini belirtti.
girdik. Arkasından 13 Kasım'da.
Kendisine 2911'e muhalefet, halkı kin ve düşmanlığa tahrik ve Türk milletini, Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ni, devletin kurum ve organlarını aşağılama suçlamaları yöneltilen Başer, soruşturmaların siyaset yapma haklarına müdahale olduğunu belirtti.
Birlikte, emekçi halkımızla birlikte güçlenerek, büyüyerek, memleketi aydınlığa çıkarana kadar yolumuza devam edeceğiz.
Ankara'da okul müdürünün izniyle okula giren bir kişi dersin ortasında sınıftan çıkararak mescide götürdüğü bazı öğrencileri Kur'an dinletisine götürdüğü ortaya çıktı. Okul müdürünün onayıyla okula giren ve Asım'ın Nesli Kur'an kursundan olduğu belirtilen bir kişinin öğrencileri okulun zemin katındaki mescide götürerek 15 ila 20 dakika Kur'an talimi yaptığı, sınıfından öğrencisi alınan öğretmenin ise burada normal bir eğitim ortamı kalmadı diyerek Milli Eğitim Müdürlüğü'ne şikayette bulunduğu öğrenildi.
Gerekiyorsa
Konkordato ilan eden Tanzim Market'ten 3 aylık maaşlarını alamayan işçiler Yalova Adliyesi önünde basın açıklaması yaptı. 3 aylık maaşlarının gasp edildiğini, işverenin kaçıp gittiğini ifade eden işçiler, Adalet Bakanı'na gerekenleri yapın diye seslendi. Duruşma sonucunda şirketin iflasının kabul edildiği öğrenildi.
3 aydır mağdur kaldık. Bizi gece gündüz demeden çalıştırdılar. Maaşlarımızı vermeden kaçıp gittiler. Biz de burada Adalet Bakanlığı'na sesleniyoruz. Lütfen gerekenleri yapın.
Yani biz hakkımızı kesinlikle yerde bırakmayacağız. İşçiler bu kadar burada toplanabiliyorlarsa diğerleri de üstüne düşen görevleri yapsın artık. Bizler artık evimize zamanında paramızı götürmek, ekmeğimizi götürmek.
2022 yılına dair rakamın belirleneceği Asgari Ücret Tespit Komisyonu ilk toplantısını yaptı.
Bu sürecin içerisinde yer alan arkadaşlarımız burada teknik çalışmalar yapacaklardır.
Komisyonun görüşmeleri 4 oturumda bitirmeyi düşündüğünü ifade eden Bakan Bilgin, yaptıkları araştırmada patronların beklentisinin 3500-3750 lira arasında olduğunu, en büyük artış beklentisinin ise %37 olduğunu belirtti.
Asgari ücretin bir boyutu teknik olarak yani içinde bulunduğu enflasyonlu, işte muhtelif düzeylerdeki harcama kalemlerini dikkate alarak asgari ücretin toplumda ortalama beklentileri karşılayacak, toplumda hakkaniyet duygusunu destekleyecek bir oranda belirlenmesidir. Bunun için biz bu çalışmaları
Partisinin grup toplantısı sonrası gazetecilerin sorularını yanıtlayan Partili Cumhurbaşkanı Erdoğan da asgari ücrette yapılacak zamma ilişkin biz halkımızı ezdirmeyeceğiz dedi.
Evet, kısa zamanda inşallah onu da açıklayacağız ve asgari ücret noktasında da bugüne kadar olmuşun çok çok fevkinde inşallah bir neticeyi açıklamış olacağız.
Türk İş Genel Eğitim Sekreteri Nazmi Irgat ise toplantının ardından yaptığı açıklamada bakanlığın 3500 ila 4000 lira arasında bir seviyeye işaret eden anketine atıfta bulunarak o anketin aşağısında olması söz konusu olmayacaktır sanırım dedi.
Tabii temel prensipler konusunda bazı değerlendirmelerimiz var. Umuyorum bundan sonraki toplantılarda geçmiş yıllarda olduğu gibi derinlemesine ülkemizin içinde bulunduğu durumu, çalışanların durumunu zaten en iyi sizler de bizler de biliyoruz.
Merkez Bankası döviz kurlarındaki artış için piyasaya doğrudan müdahale etti. Merkez Bankası'ndan yapılan açıklamada döviz kurlarında görülen sağlıksız fiyat oluşumları nedeniyle piyasaya satım yönünde doğrudan müdahale edilmektedir denildi. Açıklamanın ardından dolar kuru 13,46 liradan 12,47 seviyesine kadar geriledi. Ardından alımlarla yeniden 13 liranın üzerine çıktı. Banka son olarak doğrudan döviz müdahalesini Ocak 2014'te 3,15 milyar dolarlık satışla yapmıştı. İstanbul'da enflasyon 18 yılın zirvesine çıktı. İstanbul Ticaret Odası Kasım ayına ilişkin perakende ve toptan fiyat endekslerini yayımladı. İstanbul'da perakende fiyatlar Kasım'da bir önceki yılın aynı dönemine göre %24,05 arttı. Aylık bazda artış %4,71 oldu. İTO'nun yayımladığı endeks dikkate alındığında perakende fiyatlarda yıllık artış hızı 2003'ten bu yana en yüksek seviyeye çıktı.
We're about 15 minutes into the trading day, and the volatility is still there.
Çin şirketlerin yurt dışında halka arz olmasını yasaklıyor.
Chinese people will never allow any foreign forces.
Çin şirketlerin değişken hisseli şirketlerle yurt dışında halka arz olmalarını sağlayan kanun açığını kapatarak bu şirketlerin yurt dışında halka arz olmasını yasaklamış olacak. Halka arz yasağının bu ay tamamlanacak yeni yurt dışı borsaya kote olma yasasında yer alacağı belirtildi.
Pushed the Dow over 550.
Öte yandan Çin, ülkenin en büyük mobil taksi uygulaması olan Didi'den ABD borsalarından çıkmasını istedi.
To China from Great Britain. Today, people feel that.
NATO Dışişleri Bakanları toplantısında gazetecilerin sorularını yanıtlayan Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu, Ukrayna'nın NATO'ya üyeliğiyle ilgili sorusu üzerine Türkiye'nin NATO'nun genişlemesinden ve komşularının ittifaka üye olmasından yana olduğunu söyledi.
Well, Turkey is for enlargement.
Ukrayna ile Rusya arasındaki gerilime dair de konuşan Çavuşoğlu, iki taraflı da temas halinde olduklarını, itidal ve gerilimi azaltma tavsiyesinde bulunduklarını ifade etti. Çavuşoğlu, Cuma günü AKP'li Cumhurbaşkanı Tayyip Erdoğan'ın Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin'le görüşme yapacağını duyurdu.
Развивать наши отношения и достигнем хороших целей.
Erdoğan'ın Ukrayna ile Rusya arasında arabulucu olabileceğine dair açıklamasına ise Kremlin'den yanıt geldi. Kremlin sözcüsü Dimitri Peskov, Rusya'nın Donbas'taki çatışmalarda taraf olmadığını, bu yüzden böyle bir zirvenin sorunu çözmesinin mümkün olmadığını belirtti.
We're consistently doing that, and we are very sorry that sometimes we
Rusya Dışişleri Bakanı Sergey Lavrov ise Erdoğan'la Putin'in Cuma günü yapacakları telefon görüşmesinde Ukrayna konusunun da ele alınabileceğini açıkladı.
И делает нашу сегодняшнюю встречу еще более актуальной.
Devletin zirvesinde Dedeağaç çelişkisi yaşanıyor. AKP'li Cumhurbaşkanı Tayyip Erdoğan'ın Amerika'nın Yunanistan'ın Dedeağaç Limanı'na yaptığı askeri yığınakla ilgili rahatsızız açıklamalarının aksine Milli Savunma Bakanlığı'ndan takip ediyoruz, endişe edilecek bir durum yok değerlendirmesi geldi. Öte yandan Dedeağaç Limanı'na son olarak yanaşan helikopter ve tank yüklü Amerika'nın dev nakliye gemisi ARC Independence, Yunanistan Komünist Partisi tarafından protesto edildi. Liman yakınlarında toplanan komünistler, Dedeağaç emperyalistlerin değil halkların limanıdır, halkların katillerine ne toprak ne su sloganları attı. Bu geminin yanı sıra önümüzdeki günlerde yeni Amerika askeri nakliye gemilerinin de limana gelmesi bekleniyor. Bugüne kadar Amerika'nın Yunanistan'a yaptığı en büyük sevkiyat çerçevesinde 1000'den fazla tank, 120'den fazla helikopter ve çok sayıda personelin Dedeağaç'a gelmesi bekleniyor.
Κάτι το οποίο δείχνει πλέον την τεράστια σημασία που δίνουν οι αμερικανικές δυνάμεις στην Αλεξανδρούπολη.